Merhaba, bugün Gül Bahçesi'nden size merhaba demek istedim. Burası Rosedal dedikleri yer. Şehrin merkezinde bir gül bahçesi. Bakın burada insanlar resim yapıyorlar. Çeşit çeşit güller var ve tam da gül mevsimi. Çünkü burada Kasım'ın sonu, artık bahar neredeyse bitmek üzere. Yaz geliyor. Güney yarımkürede olduğumuz için mevsimler ters burada biliyorsunuz. Bugün hava çok güzel bir cumartesi günü. İnsanlar gelmişler ve burada işte fotoğraf çekiniyorlar, geziyorlar. Burası çünkü parkın sadece küçük bir bölümü. Aslında çok büyük bir park. Çok da geniş bir park işte. Yapılabilecek çok fazla şey var bu parkta. İşte isterseniz piknik yapın, spor yapın, paten kayın, bisiklete binin, oturun bir yerlerde sohbet edin, gezin. Her şey yapabilirsiniz ve keşke kokuları da alabilseniz. O kadar güzel kokuyor ki her taraf mis gibi gül. Burası böyle vakti zamanında bir zenginin bahçesi burası ve gülleri çok seviyor. Ve böyle her yerden değişik güller getirtiyor. Sonra burayı bir şekilde devlete bağışlıyor. Devlet de burayı hem koruma altına alıyor hem de fazlalaştırıyor. Şu gördüğünüz jacaranda ağacı Buenos Aires'e özgü bir ağaç. Gene onun da mevsimi şu anda. Her tarafta, caddelerde falan görebilirsiniz. Ne kadar güzel olduğuna inanamazsınız. Biraz ileride Yazarlar Parkı var. Yazarlar Parkı'nda da hem Latin Amerika'da hem de dünya edebiyatında önemli olan yazarların büstleri var. Büstlerden oluşmuş böyle küçük bir meydan gibi. Borges'inden tutun da aklınıza kim gelirse. Ayrıca parkın içerisinde şöyle bir alan var. Orası böyle üzerinde işte deniz bisikletleriyle falan böyle gezebildiğiniz küçük bir ne diyeyim gölet. Öyle Buenos Aires deyince insanların aklına her zaman işte ekonomik sorunlarla boğuşan, güvenlik problemlerinin olduğu, halkın fakir, mutsuz olduğu yerler geliyor. Ama Buenos Aires'in bir de böyle bir yüzü var. İşte insanların gezip tozup eğlendiği. Çünkü bu şehirde ücretsiz olarak yapabileceğiniz çok fazla kültür, sanat ve doğa aktivitesi, etkinlik var. Konserler, sergiler, müzeler keza. Dolayısıyla buradaki insanlar yani <laughs> sadece ekonomik sorunlarla boğuşmuyorlar. Aynı zamanda keyifli bir şekilde yaşayabiliyorlar. Ben de bu yüzünü de göstermek istiyorum buranın. Çiçeklerini görün, insanların mutluluğunu görün, doğasını görün, rahat rahat yaşayabildiklerini görün ve böylece ülkeler hakkında bir takım şeyler, Önyargılar oluştururken ya da ülkelerle ilgili aklınızda bir takım fikirler oluşurken her yüzüyle görebilmiş olun istiyorum. Çünkü burada sonuçta yaşıyoruz. Yani bir gezgin gözüyle değil, aynı zamanda burada yaşayan göçmenler gözüyle de burayı bir şekilde anlatmak istiyorum. Çünkü gittiğiniz ülkelerdeki ortamlar sadece o ülkeyi değil, aynı zamanda nasıl bir göçmenlik hayatı serüveni yaşayacağınızı da etkiliyor. Bizim buradaki göçmenlik serüvenimiz de böyle. Yani biz de şehrin güzelliklerinden mümkün olduğu kadar çok yararlanmaya çalışıyoruz. Yani konserlerine gidiyoruz. Henüz tiyatrolarına gidemiyoruz ama tiyatro ve sinemalar da ücretsiz, çok fazla öyle etkinlik de oluyor. İşte şimdi şeyden çıktık, Rosedal'dan çıktık, yani parkın o bölümünden. Aslında her birisi parkın değişik bölümleri. Şurada şimdi sizi biraz yaklaştıracağım. Şu gördüğünüz işte az önce bahsettiğim yazarların büstlerinden oluşan bir alan. Büyükçe bir alan. Şu ortasında da şöyle bir küçük bir şey var, havuz. Biz de işte yararlanmaya çalışıyoruz. Çünkü sonuçta hem göçmenliği hem de sonra biz buraya neden geldik? İşte ülkedeki bir takım huzursuz olduğumuz şeylerden uzaklaşabilmek için o zaman seçtiğimiz yerin, geldiğimiz yerin, bulunduğumuz yerin iyi güzel taraflarını yaşamamız gerekiyor. Sonuç olarak ülkede de bizi mutlu eden şeyleri yapmaya çalışıyorduk. Hayat dediğinde zaten öyle bir şey değil mi? Yani o anda seni mutlu eden şeyleri gücün yettiği kadar yapabilmek. Buenos Aires'te Kasım böyle geçiyor. Görüşürüz.